Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition 0.12.0 güncellemesinde neler geleceğine göz atacağız arkadaşlar. Gerçekten bombe bir güncelleme oluyor. Oluyor. Ne saçma konuştum, neyse. Şöyle bir göz atalım ilk önce arkadaşlar. Kar ve yağmur yağacak. Ayrıyetten şimşek de çakacak yağmur yağdığı zaman. Yağmur. Artık yağmur duasına çıkabiliriz. Şaka şaka, çıkmaya çalışmayın. Şu tarafa doğru gidelim. Burada bir çiçek saksısı var arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane şeyden yapılıyor. Ne bu? Tuğla herhalde. Evet, tuğla işte. Bundan da sisek diyorum Allah'ım. Çiçek saksısı yapabilirsiniz. Bu da bu geldi yani işte. Şöyle burada bir enchantment table var arkadaşlar. Enchant var işte artık, yani büyü var. Artık kılıçlarınızı, kazmalarınızı büyü yapabilirsiniz. Şu lapis şeysini pek anlayamadım. Ha, şöyle oluyordu sanırım. Neler geleceğini size gösteriyordu herhalde. Öyle bir şeyler olması gerekiyordu. Bu da Enchantment Table'ın dışarıdan görünümü arkadaşlar. Şurada da seviyesi var işte. Yani XP barı var. Yukarıda gördüğünüz gibi açlık. İşte bunu sevdim. İşte bu süper. Artık nedir? Yeni bir amaç. Artık amacımız elmas kazma yapıp 14 tane veyahut da 10 tane obsidian toplayıp cehenneme gitmek ve orada olaylar çıkarmak. Olaylar çıkarabiliriz artık nedir dünyasında. Diğer şeye geçelim. Burada bir güzel bir foto. Bunu da sevdim. Öyle yaptım. Hoppa. Giriş ekranı. Giriş ekranı böyle olacak arkadaşlar. Şurada A ve B şeysi var. Onlar konsolla oynayanlar için. Konsolla oynanabilme desteği var artık. Gayet güzel olmuş. Faction serverlarında gayet işe yarayabilir. Şu skin'e tıkladıktan sonra oradan seçebileceksiniz herhalde. Diğer şeye geçelim. Yani burada iksirler var arkadaşlar. Bunu sileceğim.
Geçelim. Böyle bir şey var mı bunu bilmiyorum. Dispenser sanırım bu, şu veledin ismi. Geç. Oh, Anvil. Anvil, Anvil, Anvil. Neydi? Örs'tü sanırım bunun Türkçesi. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Anlarsınız Minecraft oynuyorsanız eğer. Ki zaten Minecraft PE oynuyorsanız diğer Minecraft'ta ilgi duymuşsunuzdur. Geçelim. Şurada bir animasyonlu bir fotoğraf var. Onu da oynatalım. İsmi Blaze. Artık Blaze geldi. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Nerede bulunuyormuş? Cehennemde bulunuyormuş arkadaşlar. Kalbi 10. 10 canı varmış. Ya şimdi 10 canım var yoksa 10 kalbim var. Burada 10 kalp gözüküyor. Yani bir insan canı. Ama 10 canlı, yani bir insan 20 canlıydı. Ama 10 kalpliydi. Bu nasıl bir şey? Neyse. Bir vuruşu zaten siz easy'ye alamazsınız. Medium'a da alamazsınız. Hard'a alırsınız. Ya hard ya da hiç. Bu yüzden hard'a bakacağız. 3.5 demiş. 3.5 vurabiliyor bize. Alttaki şey ne demek? O alttakini anlayamadım sanırım. Anlayamadım, evet. Kaç XP veriyorum? 8 XP veriyormuş arkadaşlar. Blaze sopası atıyormuş, yani şeysi o veriyormuş öldürünce. Neyse çıkalım. Bu da bir giriş arayüzü. Çok da iyi olmuş. Çok da güzel olmuş. Bu Windows sanırım. Şurada Windows işareti var. Burada da bir kar yağıyor. Şurada gördüğünüz üzere eğilme edevatı. Güzel olmuş. Bu ne? Bunu kim koydu lan buraya? Ben bunu buraya niçin koydum? İnternette böyle yalan şeyler çıkıyor. Bunlar yalan. Sil bunu. Bu da kedicik. Çok tatlı bir kedicik. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Jungle biyomlarında ne bulunuyordu?
Sarı benekli bir yaratıktır ya. İsmi neydi onun? Jaguar mıydı? Yani işte eğitilmemiş kedi diyelim. Sonra bunu etle üstüne basıyorsunuz. Tak böyle size sadık bir kedi oluyor. Ve creeper'lar da bundan kaçıyor. Geçelim. La Mustafa abi ya. Kaç kere dedim telefonu karıştırmayın diye. Ya çevir çevir. Yani arkadaşlar burada göstermek istediğim şey şuradaki botlar. Gördüğünüz gibi her tahtaya göre bir bot var. Şurada da Blaze şeysi olması lazım. Şu sarı olan şuradaki o Blaze şeysi yumurtası. Geç. Evet arkadaşlar, bir bombe bir bombe bir, aha kekelemeye başladım. Crafting şeysi, envanter artık böyle olacak. Gayet güzel olmuş, çok da iyi olmuş. Yani o envanter bizi sıkıyordu artık. Böyle olunca insanın ruhu açılmış. Ya açılacak. Ne zaman gelecek? Temmuz bitmeden gelir herhalde inşallah. Güncelleme. Yani bu da arkadaşlar neydi bu? İksir standı. Burada iksirlerinizi yapabiliyorsunuz. Artık Nether Wart geldi. Nether Wart geldiyse ruh kumu da gelmiştir arkadaşlar. O da geldi tabii işte. Şu mavi olan, şu açık mavi olan sanırım zıplama şeysi. Zıplama geldiğine göre tavşan da gelmiştir sanırım. Veyahut da bir sonraki güncellemede gelebilir. Yani 0.13'te. Yani burada göstermek istediğim şey arkadaşlar, zıplama efekti var. Zıplama efekti varsa tavşan vardır. Ya da yoksa artık onu bilemeyeceğim. Burada başka Anvil ve yani Örs ve İksir standının dışarıdan görünümü. Geç. Arkadaşlar burada da iksirler var. Şöyle. Fırlatılanlar, patlatılanlar falan onlar da var. Gayet güzel olmuş.
Geçelim. Artık arkadaşlar Minecraft PE sıkıcı olmayacak. Arkada bir fon müziği olacak. Şurada müzik gördüğünüz gibi onun ayarı ne kadar olduğunu falan ayarlayabileceksiniz. Şurada auto jump diyor arkadaşlar. Bir blokluğa gelince otomatik olarak zıplıyor ya hani. İşte onu ayarlayabileceksiniz. İsterseniz siz zıplamak istiyorsanız bunu kapatırsınız. İstiyorsanız açarsınız. Ben kapatmayı tercih ediyorum tabi. Yani biraz değişiklik olması bakımından. Evet, golem. Golem geldi. Golem de çok iyi. Geçelim. Mob kafaları arkadaşlar. Artık mob kafaları var. Ama bunlar öldürünce sanırım düşmeyecek. Serverlarda falan kullanılabilir veya da Creative'den alabilirsiniz. Şurada da çiçek saksısı var. Başka şöyle. Burada sanırım başka yenilik yok. Geçelim. Ha, bitti. Tamam, bitti arkadaşlar. Yani şöyle bir unuttuğum bir şey var mı diye. Evet, hızlı koşma geldi arkadaşlar. İleri gitme tuşuna iki kere basınca hızlı gidecek. Veyahut da konsolla oynuyorsanız konsolda olacak şey. Yani işte ona bakarsınız artık. Ya konsolla ya da ekranla. Yani ekran dediğim iki kere ileri gitme tuşuna basma şeysi. Bunu geç. Güncelleme gerçekten çok güzel olmuş. Mojang'ı tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz. Ve bize de iyi oyunlar diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar. Hoşça kalın.